İstanbul Küçükçekmece'de iki katlı binanın üst katında yangın çıktı. Bina hızla tahliye edildi. Yangında itfaiye ekipleri tarafından söndürüldü. Merve Tokaz ve Can Şahiner'in haberi.
İkinci katta başlayan yangın kısa sürede büyüdü, tüm binayı sardı.
Abla ben şahsen abla evin içindeydim. Kapıyı açtığımda üzerime yoğun bir duman geldi. Duman gelince de ben de zaten bütün binayı uyardım.
Görüntüler İstanbul Küçükçekmece'den. İki katlı binada çıkan yangın büyük paniğe neden oldu. Binada oturanlar can havliyle kendini dışarı attı.
Bu yanan binadan çıkan bir tüp.
İhbar üzerine o noktaya çok sayıda itfaiye ekibi sevk edildi ve zamanla yarış başladı.
Telefon üzerine geldik. Sadece yangın olduğunu duyduk. Yangında da üst katta artık kömürden mi çıkmış, nereden çıkmış bilmiyoruz.
Kur'an-ı Kerim zannediyorum. Evet, Kur'an-ı Kerim tamamen bakın dışı komple o alevlerin etkisiyle birlikte tamamen yandığını görüyorsunuz.
Millet kaçışmışlar, binayı.